İsrail'i durduracak güce sahibiz. Bu çıktı ortaya. Doha'da İslam dünyasına birlik mesajı veren Başkan Erdoğan, Netanyahu'nun amacı bölgeyi istikrarsızlığa sürüklemek dedi. İslam alemi İsrail'in bu yayılmacı emellerini boşa çıkaracak dirayete sahiptir. İsrail kandan besleniyor. Karşımızda kaostan ve kandan beslenen bir İsrail terör örgütü var dendi. Diplomatik gayretlerimizi İsrail'e yaptırım uygulamalarının artması için yoğunlaştırmalıyız. Şimdi siz bu Arap Ligi ve İslam İşbirliği Teşkilatı oluşturan ülkeler kalkıp Amerika'ya, aynı zamanda İngiltere'ye, Avrupa'da bazı ülkelere öyle bağımlısınız ki asla İsrail'e yaptırım uygulayamazsınız. Uygulayabilseydiniz bugüne kadar uygulayabilirdiniz. Yani burada alınıyor kararlar ama iş böyle yaptırım uygulamaya geldiği zaman Arap Ligi ve İslam İşbirliği Teşkilatı ülkelerin birçoğu sınıfta kalıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden bir telefon canını okuruz diyorlar, iş bitiyor orada. Hiçbir şey yapamıyorlar. İnşallah yaparlar.